Adana'da pandemi dönemini değerlendirerek köy yaşamına geçen ve 5 dönüm arazide çilek üretimi yapan kadın girişimci Nazmiye Mantı, kış günü çilek hasadına başladı. Müşterilerin gelip bahçeden çilek hasadı yapmasını da sağlayan kadın girişimci hem mahallesinde hareketliliği hem de kilogramı 80 liradan sattığı çilekle ciddi bir ekonomik kazanç sağlıyor. Kadın girişimci Nazmiye Mantı, pandemi döneminde şehir hayatını bırakarak Kozan ilçesine bağlı Bucak Mahallesi'ndeki ata toprağı 5 dönüm araziyi değerlendirdi. 3 yıllık emekle çilek bahçesi kuran Mantı, ilçede kadın girişimci olarak hem çiftçilik yapıyor hem de turizme kazandırdığı mahallesinde misafirlerini ağırlamaya başladı. Çilek hasadını bahçe ziyaretine gelen müşterileriyle yapan Mantı, bu yıl tek tek toplanan ürününü 80 liradan satmaya başladı. Eşi ve çocuklarıyla birlikte tarım işlerine yönelen Mantı, Aralık ayı itibariyle başladıkları hasadın yaza kadar süreceğini kaydetti.
Üçüncü sezonumuz. Bu sezonda Aralık gibi çilek hasatımıza başladık. Temmuz gibi son bulur. 4,5 dönüm yerde çilek yetiştiriyoruz. Butik olarak hizmet veriyoruz. Butik bahçe olarak hizmet veriyoruz. Çilek şu an tarlada 80 lira kilosu. İnanın zamlara ve enflasyona <laughs> yenilmemeye çalışıyoruz. Ancak bu fiyatta tutabiliyoruz. Haftada 200 kilo, 300 kilo arası hasat ediyoruz. Biz bahçemizi pandemi döneminde açtık. İnsanlar buraya gelmekten çok mutlu oldular ve şu anda da hala hizmet veriyoruz. Herkes çok mutlu. Çilek toplamaktan, burada oturmaktan, çayını kahvesini içmekten, doğal ortamdan çok keyif aldıklarını söylüyorlar. Herkes çok mutlu oluyor.